1. Zekasının ötesindeki bilgelik. Evet, Hermione akıllı. Hem de çağının en zeki cadısı olacak kadar. Ama onu çekici kılan şey sadece bilgi depolaması değil, o bilgiyi ne zaman ve nasıl kullanacağını bilmesidir. Tehlike anında sakin kalıp doğru büyüyü hatırlayan, en karmaşık planları yapan ve arkadaşlarını defalarca ölümden kurtaran hep oydu. Bu ezberci bir zeka değil, hayat kurtaran pratik bir bilgelikti. Ve dürüst olalım, kriz anında soğukkanlılığını koruyan bir beyinden daha çekici ne olabilir? 2. Pragmatik büyü. Harry kaderi taşıyordu, Ron ise kalbi ama Hermione o çadırı, kitapları, iksirleri ve hayatta kalmak için gereken her şeyi taşıyordu. O meşhur boncuklu çantası onun pragmatik ve hazırlıklı doğasının en büyük sembolüydü. Diğerleri paniklerken o her zaman bir B planına sahipti. Bu, ayakları yere basan hali fantastik bir dünyada bile gerçekçi ve güvenilir olmasını sağladı. Güven, cazibenin temelidir. 3. Kırılganlığındaki güç. Hermione her zaman kaya gibi sağlam değildi. Ron'un sözlerine üzülüp tuvalette ağladığını, bulanık kelimesiyle yaralandığını, başarısız olmaktan korktuğunu gördük. Onu kusursuz bir kahraman değil, gerçek bir insan yapan da bu anlardı. O korkularına ve güvensizliklerine rağmen ayağa kalkan, gözyaşlarını silip daha da güçlü bir şekilde savaşmaya devam eden biriydi. Bu kırılganlık onun cesaretini daha da parlak ve anlamlı kılıyordu. 4. Ateşli tutku. Çoğu kişi ev refahını ilerletme topluluğunu bir şaka olarak gördü. Ama Hermione için bu, ezilenlerin hakkını savunmak demekti. Başkaları ne derse desin, inandığı değerler için savaşmaktan asla vazgeçmedi. Bu ateşli adalet duygusu onun sadece bir kitap kurdu olmadığını, dünyaya karşı tutkulu ve sorumluluk sahibi bir aktris olduğunu gösteriyordu. Kendi doğruları için dünyayı karşısına almaktan korkmayan bir ruh her zaman çekicidir. 5. Beklenmedik anların kraliçesi. Onu hep kütüphanede ders çalışırken hayal etmeyin. Draco Malfoy'a unutulmaz yumruğu attığı anı hatırlayın. Ya da 4. sınıf balosunda merdivenlerden süzülerek indiğinde herkesi, özellikle de Ron'u nasıl şaşkına çevirdiğini. Hermione kalıplara sığdırılamayan biriydi. Gerektiğinde bir savaşçı, gerektiğinde zarafetiyle büyüleyen bir genç kadındı. Bu öngörülemezliği onu tek boyutlu bir karakter olmaktan çıkarıp çok daha merak uyandırıcı hale getirdi. 6. Kusurlarını kucaklaması. Hermione'nin çok bilmiş tavrı, patronluk taslaması ve bazen aşırı kuralcı olması onun kusurlarıydı. Ama o bu özelliklerinden hiçbir zaman utanmadı. O buydu. Zekasını sergilemekten, haklı olduğunda bunu söylemekten çekinmedi. Mükemmel olmaya çalışmadı. Sadece kendisinin en iyi versiyonu olmaya odaklandı. Bu özgüven ve kendini olduğu gibi kabul etme hali ona karşı konulmaz bir karizma katıyordu. 7. Tavizsiz sadakat. Hermione'nin sadakati pazarlığa açık değildi. Arkadaşları için kendini feda etmekten bir an bile çekinmedi. En çarpıcı anlardan biri ailesini korumak için onların hafızalarından kendini sildiği andı. Harry ve Ron'un yanından olmak için her şeyi, kelimenin tam anlamıyla her şeyi geride bıraktı. Böyle çelik gibi bir bağlılık insana benim için de yapar mıydı diye sordurtan inanılmaz derecede etkileyici bir özelliktir.